Dördüncü soru. bir bölü y eksi bir bölü x'in bir bölü üçe ve x çarpı y'nin altıya eşit olduğu bir yerde x kare artı y kare değerini sayısal anlamda istediler. bir bölü y eksi bir bölü x eşittir bir bölü üç. Burada payda eşitlendiğinde x ile ve de y ile x eksi y bölü x çarpı y eşittir bir bölü üç oldu. X çarpı y'nin sayısal değerini biliyorsunuz. Yerine yazdığınızda x eksi y bölü altı eşittir bir bölü üç. üç ile altıyı sadeleştirdim iki. iki ile karşı tarafı çarptığınızda x eksi y'nin ikiye eşit olduğunu elde ettiniz. X kare artı y kare için x eksi y'nin karesi eşittir ikinin karesi. Burada her iki tarafın karesini aldık. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y. İkincinin karesi y kare eşittir ikinin karesinden dört. Yine x çarpı y değeri olan altıyı burada yerine yazdığınız zaman x kare eksi on iki artı y kare eşittir dört ve eksi on ikiyi diğer tarafa attığınızda soru köküne ulaşıyorsunuz. X kare artı y kare eşittir dört artı on ikiden istenilen cevap on altı şeklinde gelebildi ve de A seçeneğini bulabildik.